Arkadaşlar bugün Dino Park'a geldik. Bakın dinozora.
Vay canına, dinozorun kuyruğunu görüyor musunuz arkadaşlar?
Kuyruğu var ve kuyruklu.
Çok canlı bir dinozor değil mi? Hadi gidelim Nehir Su, gel bakalım daha neler varmış.
Evet. Evet. Aa!
Vay canına, Nehir Su bize değecek. Kaç oradan, kaç kaç kaç.
Ay.
Aa Nehir Su.
Ay ses çıkarıyor.
Gel dinozora bakalım. Gel ağzına bakalım dinozoru. Görüyor musun kocaman?
Evet.
Yavrusu da sırtında Nehir Su.
Evet.
Oha, inanamıyorum. Çok güzeller.
Aa, bak.
Aa bak orada da şey varmış, ördek.
Evet.
Görüyor musun? Çok büyükler Nehir Su.
Oy, dokuma.
Ondan korktun mu sen?
Hayır.
Aa.
Çünkü bebek.
Bebek mi? Hadi gidelim, daha neler varmış bakalım Nehir Su.
Evet.
Evet arkadaşlar. Nehir Su'nun yanına. Aa Nehir Su, tavşan var burada.
Evet.
Çok güzel.
Tavşan.
Tavşana bakar mısınız?
Evet.
Çok güzel değil mi Nehir Su?
Aa.
Havucumuz olsaydı ona verirdik değil mi Nehir Su?
Evet. <laughs>
Ha, seni çok sevmiş, yanına geliyor tavşan.
Evet.
Ta- İlk defa mı tavşan görüyorsun Nehir Su?
Evet.
Çok sevimli değil mi?
Çok sevimli. Değil.
<laughs> Nehir Su tavşandan korktu arkadaşlar, görüyor musunuz? Tavşan sana bir şey yapmaz ki Nehir Su.
Ama hayır.
Korktun mu ondan? <laughs> Ama kaçıyordun. Tavşana bay bay de gidelim mi?
Bye bye.
Tavşan da gidiyor. Hadi biz de gidelim. <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar.
Aa,
Oo Nehir Su, o da ne öyle, çok güzel, çok mükemmel.
onu bak.
Yanına gidelim hemen. Koş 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 koş. Çok güzel değil mi Nehir Su?
Yavrusu da var. Ne görüyor?
Yavrusu da var, evet. Çok canlı arkadaşlar, bakar mısınız?
Yavrusuna oturayım mı?
Çok korkunç. Hayır, yavrusuna oturamazsın. Ge- gerçek değil Nehir Su bunlar.
Ay.
Korkmana gerek yok.
Ama yumuşak.
Evet, yumuşak, gerçek gibi. Elle bakalım bak. Ne kadar yumuşak, gerçek gibi, görüyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Bindi.
Ne? Nehir Su yavru dinozorun üzerine bindi arkadaşlar.
<laughs> Şimdi bineceğim.
İnanamıyorum. Oo.
Hoppa, bindim. Bunun üstüne binebilir miyim?
Onun üzerine binemezsin.
Niye?
Çünkü çok büyük. Görmüyor musun Nehir Su?
Ay.
Bak o küçük olanın abisi de buradaymış, görüyor musun?
Evet, ona da bineyim.
Hayır, o üzerine bin... Aa Nehir Su. Uçan dinozorlar görüyorum ben. Sen de görüyor musun?
Göremiyorum.
He.
Hayır.
<laughs> Nehir Su <laughs> düşüyordu. Bak Nehir Su, bu da ne böyle?
Evet.
Bakar mısın?
Yarasa.
Aa!
Kaç.
Nehir Su çok korktu arkadaşlar.
Evet.
Ağzından bize su fışkırttı, gördünüz mü?
Evet.
Ben bile korktum Nehir Su. Hadi ağzından su gelmeden kaç bakalım, kaçabilecek misin? Aa, ıslatıyor Nehir Su, kaçamıyor. Hadi Nehir Su bakalım ıslanmadan geçebilecek misin?
Sen.
İlk ben mi?
Evet.
Tamam o zaman ilk ben geçiyorum Nehir Su. İlk. Ağzından su çıktı arkadaş. Kaçmam lazım. Ben kaçtım. Sıra Nehir Su'da. Sıra Nehir Su sende, hadi.
Evet.
Koş bakalım. Kaç ondan. Se- sesi durmadan kaçmalısın. Yoksa su fırlatır. <laughs> Haha, Nehir Su'ya da su fırlatamadık.
Evet.
Kurtulduk ondan.
Gel.
Gördün mü Nehir Su nasıl kaçtık ondan?
Evet.
Aa, bir tane de burada var. Dikkatli ol. Bu da bize saldırabilir Nehir Su.
Niye?
Az önce bizi saldırdı, görmedin mi bunun yavrusu?
Evet.
Aa, uçan dinozorları görüyor musun?
Evet.
Çok güzeller Nehir Su. Ben bayıldım bunlara.
Evet. Ben de.
Vay canına.
Gel. Şimdi sana.
Hadi gidelim.
Şimdi sana bir.
Aa, ses geliyor, sana da geliyor mu?
Evet.
Hatta büyük bir dinozor sesi.
Aa!
Gördün mü sen?
Açmış o.
Ağaç mıymış?
Evet.
Aa, solda da bir dinozor var. Her yerde dinozor var. İnanamıyorum Nehir Su.
Aa!
Bak burada uzun bir dinozor var. Çizgi filmlerde alışık olduğumuz gibi uzun bir dinozor. Orada da bir tane var. Bak tavuk geliyor Nehir Su. <laughs> Tavuğu kovalıyor Nehir Su. Tavuk kaçtı.
Şimdi
Nehir Su, Nehir Su bakar mısın? Saldıracak bize. Ağzını açıp kapatıyor.
yarasa. Yine bir yarasa.
Hayır. Kanatlı dinozor.
Evet.
Korktun mu ondan?
Gel kızım.
Gel burada bir tane daha var, istersen ona da bakalım. Ha, birkaç tane var hatta. Çok korkunç ya bu.
Hadi.
İsmi, ismini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada her şey yazıyor.
Gel. Aa!
Laporus. Aa, Nehir Su saldırıyor bu bana. Nehir Su. Bu- Görüyor musun?
Evet.
Ben bundan çok korktum.
Gel.
O da çok bağırıyor Nehir Su. Ay. Ben bile korktum. Bu saldırabilir Nehir Su. Bu yaşlı ama biraz.
Gel.
Yaşlanmış sanırım bu. Görüyor musun? Hep delik falan olmuş.
Bak.
Yaramaz çocuklar. Oha, or- orada en büyüğü var. Hadi şöyle dönerek gidelim onların yanına.
Evet. Aa, orada bir tane daha görüyorum.
Hadi koş bakalım yanına gidelim.
Ay sokan düştü.
Ben tokanı alırım Nehir Su.
Ben al, al.
Aa Nehir Su, sen bunu görmedin ama. <laughs> Bu da kaplumbağaya benziyor değil mi dinozor? Bu da dinozor ama farklı bir çeşidi.
Evet.
Bize saldırabilir mi?
Ay. Aa, traktör geçti.
Evet. Hadi bakalım Nehir Su. Bu canlı mı? Bence bu da canlı Nehir Su.
Ay.
Aa, görüyor musun dişlerini?
Ben bundan korkuyorum.
Çok sivri.
Dur ya.
Kuyruğunu da kıpıldatıyor.
Çok komik ya.
Çok mu komik?
Evet.
Aa, bakar mısınız arkadaşlar ağızlarına? Bakın.
Bak.
Vay canına, çok korkunç.
Gördün mü? Çok canlı.
İnanamıyorum.
Dur ya.
Bu da sanırım nesli tükenmiş olan bir dinozorun kemikleri.
Sabahtan yaptım. Evet.
Değil mi Nehir Su?
Evet, sen şu dinozorları görmedin. Yeşil dinozoru.
Aa, burada bir tane küçük dinozor var. Onun arkasında en büyükleri var.
Evet.
Hadi bakalım Nehir Su. Şu dinozor neymiş? Her şey orada yazıyor arkadaşlar. Görüyor musun Nehir Su? İnanamıyorum. Çok güzeller değil mi?
Evet.
Hadi gidelim.
Aa!
En büyük dinozorun olduğu yere geldik.
Evet.
İnanamıyorum.
Haritaya ben bir bakayım.
Çok büyük. Haritadan da bakabilirsin. Bak Nehir Su, biz şu an neredeymişiz? Göster bize. En büyük dinozor nerede?
Onu
Görüyor musun?
görüyorum.
Neresi?
Burası.
Evet, doğru bildin. Tam da oradayız biz şimdi.
Evet.
Alayım ben şimdi haritayı. İstersen sende de kalabilir.
Sen de kalsın.
Tamamdır. Görüyor musun? Büyük büyük bir dinozor arkadaşlar. İnanamıyorum.
Bak.
Aa, bu da boynu uzun bir dinozor.
Ama
Omesirus'muş ismi arkadaşlar bunun. Çok güzel değil mi? Yemyeşil. Nehirsu'nun en sevdiği renk yeşil. Değil mi Nehirsu?
ama ben kırmızı seviyorum.
Kırmızı mı seviyorsun?
Evet.
Vay canına.
Aa, bu ne?
Aa, o Nehirsu bu da kıvılıyor.
Evet.
Aa, yavruları var.
Evet.
Yavrularını görüyor musun Nehirsu? Yanlarına gidecek misin?
Evet.
Yavrularına gidip dokunabilirsin istersen.
Ses nereden geliyor?
Korkuyor musun onlardan? Elini uzat bakalım, bir şey yapacaklar mı? Yapmıyorlar Nehirsu. Dokunabilirsin istersen.
<laughs> Nehir Su korkarak dokunuyor. Kaç kaç kaç, geldi geldi. <laughs> Gelmemişti oysa ki. <laughs> Nehir Su çok korktu arkadaşlar. Dinozor. Bir sürü tavşan.
Besleyelim mi?
Görüyor musun?
Besleyelim mi?
Ama havucumuz yok ki. Nasıl besleyeceğiz onları?
Ama besle dediler.
Bes.
Aa! Yine.
Ama bizim yanımızda yem yok. Aa, gel bakalım Nehir Su, şuraya bakalım.
Evet.
Suyun aktığı yere bir gidelim.
Şey, şelale resmen.
Şelale mi?
Evet.
Aa, tavşanlar seni çok sevdi ama.
İyi.
Bakar mısın tavşana? Beyaz tavşan, siyah tavşan, kahverengi, iki renk.
Ay, çok tatlı.
Görüyor musun?
Çok tatlı.
Evet, çok tatlılar ama bizim yemimiz olmadığı için onları besleyemiyoruz. Çok üzgünüm. Hadi gidelim.
Evet. Aa, burada bir yarasa varmış.
Görüyor musun Nehir Su? Su çok güzel değil mi?
Bak.
Vay canına. Çok güzel bir yer.
Bak burada bir yarasa varmış.
Yarasa mı varmış?
Evet bak.
Vay canına, dinozora baksana.
Nerede ki?
Spansurus'muş ismi. Şu dinozor sanırım Nehir Su. İsmi Spansurus. Gel bakalım.
Geldim.
Çok büyük bir dinozora benziyor.
Ama çok iyi şey.
<laughs> Bu da canlı mı acaba Nehir Su?
Bence canlı.
Hadi gidip bakalım. Bu bize ne yapacak? Saldıracak mı yoksa sevecek mi bizi?
Aa!
<laughs> Nehir Su direkt korktu bundan da. Bize kafa sallıyor, görüyor musunuz?
Evet.
Yaramaz dinozor seni.
Evet.
Hadi gel Nehir Su, bu taraftan gidelim istersen.
Gel buraya. Bak.
Aa, burada da var.
Köprüden geçemeyiz.
Nehir Su bu köprüyü çok sevdi arkadaşlar.
Ama su akıyor.
Evet, su akıyor, görüyor musunuz?
Keşke burada moyum olsaydı.
Aa, mayon olsaydı bu suya giremezdim Nehir Su.
Niye?
Bakar mısınız arkadaşlar, çok güzel bir yer. Hadi gidelim Nehir Su diğer tarafa doğru.
Hayır ya. Ben
Nehir Su bak, tavuk oradaymış, ben görüyorum şu an.
evet. Gel buradan gidelim.
Hayır, az önce orayı gezmiştik ama. Buradan geçtik yani.
Evet. Bence de.
Şu tarafa gitmedik, o tarafa gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Haydi gidelim. Koş. Koş bakalım, dinozorlardan kaçabilecek misin? Ha, birinci dinozor sana saldıracak. O yol kapalı, buradan gelmelisin Nehir Su. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ay, yine başladı.
Bak kuyruğunu da sallıyor Nehir Su. Çok mükemmel bir şey değil mi ama ya?
Evet. Çok yaramaz.
Yine tavşanlara geldik. Nehir Su'nun sevdiği hayvanlar.
Evet.
En çok Nehir Su beyaz tavşan seviyor arkadaşlar.
Ben en çok kahverengi.
Aa, Nehir Su'nun yanına geldi. Direkt hepsi. Bizden yem bekliyorlar ama yemimiz yok maalesef.
Hayır. Yenimiz yok.
El salla onlara.
Bay bay.
Hadi gidelim.
Aa!
Yemimiz olsaydı verirdik değil mi?
Evet, bir tane yumurtası.
Aa, bir tane yumurtası boş çıkmış. Veya dinozoru başkaları kaçırmış da olabilir Nehir Su.
Evet.
Hadi gidip bakalım. Bu taraftan az önce sesler geliyordu. Bak gö- görüyor musun? Çok yüksek bir ses geliyor.
Timsah.
Timsah mı?
Evet.
Hayır, o da bir dinozor.
Evet. Ama
Ağaca, ağaca çıkmaya çalışıyor, görüyor musun Nehir Su?
evet. Gel yanına gidelim.
Hadi gidip bakalım yanına. Oo, ağacı sallıyor. Koskocaman ağacı nasıl sallıyor ki bu dinozor? Görüyor musunuz arkadaşlar?
Sallanıyor ki ağacı. Sallıyormuş.
Bak ağacı sallıyor. Çok güçlü.
Evet.
Arkadan tavuk sesi geliyor sanırım. Sen de duyuyor musun?
Evet.
Aa, burada kümes varmış.
Evet.
Hadi bakalım hangi hayvanlar varmış.
Ama kimi?
Aa, güvercinler.
Hayır, tavuk değilmiş bu.
Güvercin varmış.
Evet.
Güvercinleri görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet, çok da.
Yan tarafta tavuklar varmış. Neyse onları görmemişiz asıl. Yemimiz olsaydı bunları da verirdik ama yemimiz yok maalesef.
Evet.
Bak tavuklar.
Ay. Evet. Bak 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 bak.
Görüyor musun? Çok güzel değil mi bu tavuklar?
Evet, çok güzel.
Hadi daha da ilerisine gidelim bakalım başka ne hayvanlar varmış.
Ay, pis koktu.
Hepsi birbirinden sevimli değil mi Nehir Su?
Evet ama pis koktu. Aa!
Bak burada da beyaz güvercinler var.
Evet.
Ay canına. <gasps> Nehir Su, ben bunu görmemiştim. Sen görmüş müydün?
Hayır.
Görüyor musun? Çok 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 büyük.
Evet.
Bunun hakkında bir şeyler merak edenlere gösterelim direkt ismini falan. Arkadaşlar bu dinozor çok büyük. Boyunu görüyor musunuz? yirmi bir metre. Nehirsu'nun boyu bir metre arkadaşlar. Nehirsu'nun yirmi katı demek bu. Bu dinozor acayip fazla büyük, görüyor musunuz?
Evet.
Vay canına.
Aa, bir ses daha geliyor arkamdan.
Evet, bir ses daha geliyor. Gel gidip bakalım hemen. Kimmiş o sesler? Ay, zil çalıyor. <laughs> Hayır, biz buraya saatle girmedik Nehir Su.
Çıkmamız saati geldi.
Aa, orada da güvercinler varmış.
Gel bakalım. Aa, güvendim.
Ben bu güvercinleri dememiştim. Bunların yanına geldik zaten.
Geldik mi?
Evet, bunların yanına gitmedik. Bak burada çok beyaz güvercinler var.
Evet.
Bunlar daha da beyaz, görüyor musun?
Keşke, keşke yemimiz olsaydı.
Evet, keşke yemimiz olsaydı. Bir sonraki geldiğimizde yemle beraber gelelim buraya. Tamam mı Nehir Su?
Tamam. Aa,
İşte birbirinden güzel kuşlar, güvercinler, tavuklar, dinozorlar.
evet.
Dinozorların hepsi hareket ediyordu arkadaşlar.
Aa, burada
Aa, burada da kuzular mı var Nehir Su?
ben yapacağım.
Hadi gel gidip bakalım kuzular mı varmış.
Aa, burada bir tane açmış. Ay.
Aa, geliyor geliyor Nehir Su.
Ay.
Küçük bir keçi gördün mü?
Elbisemi yiyecek.
Elbiseni yemez o seni.
Ye.
Yem istiyor senden ama yemimiz yok.
Yemeğimiz yok.
Onlara el salla, başka yere gidelim.
Bay bay.
Yemimiz olsaydı verirdik.
Evet.
Hadi gidelim Nehir Su.
Aa, burası nereymiş?
Aa bak o şelale oradan akıyormuş, gördün mü Nehir Su? Hadi gidelim bakalım su nasıl akıyor.
Ama bak orada bir şey var. Kırmızı.
Evet, ben de gördüm. Suyu görüyor musun? Ne kadar güzel akıyor.
Görüyorum. Evet. Güzel.
Orayı mı merak ettin sen?
Evet. Acaba zıp zıp yeri mi? Değil mi?
Gel bakalım şöyle.
Hayır.
Nehir Su yavaşlar mısın?
Evet. Ay, şimdi. Sana bak.
Evet.
Aa, aslında araba varmış.
Evet, bunlar da var. Bir saniye Nehir Su, ama hiçbir görevliye sormadık ki.
Zıplamak istiyorum ama.
Tamam, ayakkabını çıkar, zıpla.
Tamam.
Yardım edeyim mi?
Yardım et.
Hop. Yere basma. Aa, ayağın suya girdi, gördün mü Nehir Su? Daha dikkatli olmalıydın. Hadi zıpla bakalım. Nehir Su tramboline bindi arkadaşlar.
<laughs> Bak sağlam.
Nehir Su'nun en sevdiği şey trambolin.
Evet. Bak sağlam değil.
Olmazsa olmazı Nehir Su'nun trambolin. Arkadaşlar ben videoyu şu anlık durduruyorum. Nehir Su trambolinden çıkınca tekrar başlayacağım.
Evet.